Merhabalar. Ben kepçe operatörü olmak istiyordum da. Yetkili kişi siz misiniz acaba? Başvuru yapacaktım. Böyle kepçe operatörü olma başvurusu. Şimdi siz benim bunu yapamayacağımı düşünebilirsiniz. Ama karşınızda kaytı 3 sörfü 5 günde çözmüş bir insan duruyor. Sportifliğim ve teknik konulara hakimiyetimi görünce şok olacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Cevap verecek misiniz acaba? Bu benim için hayat memat meselesi ya. Ne olur yardım edin bana. Bakın konu paraysa ben ne kadar isterseniz verebilirim. Ya da veremem. 35 lira. Bence gayet iyi bir para.
Delikanlı kıza benziyorsun. Koy o parayı cebine. Düş peşime. Hadi geç.
Şimdi mi?
İleri ettin mi o ileri gider. Geri çektin mi geri gelir. Bıraktın mı? Dur dur dur.
Deyince aşağı doğru böyle çevireceğim.
Yavaş yavaş. Dur dur. Ya deli midir nedir? Öldürecek bu kız beni ya. Manyak dur diyorum.
Hadi, hadi yarım saat daha. Vallahi bak hiç
Hadi bakalım. Evet ablası. Artık benim sana öğretecek bir şeyim kalmadı. Oldun sen.
Oley be. Artık hiçbir şey beni durduramaz. Ne? 15.000 lira mı? E nereden bulacağım ben o kadar parayı?
Ben bilemem.
E arkanızdaki tabelada 10.000 yazıyor. Bu nasıl oluyor peki?
Tabii size teslim edilecek kepçenin sağlam gelip gelmeyeceğini de hesap etmek lazım, değil mi?
İnanmıyorum ya. Bu yaptığınız basbayağı cinsiyet ayrımcılığı. Başka hiçbir şey değil.
Ben. Ne münasebet. Asla.
E ne bu o zaman?
Vizyon diyelim. Muhasebe diyelim. Öngörü diyelim. Zeka diyelim. 15.000 lira diyelim.
Burayı da <laughs> imzaladık. Hadi bakalım gelsin paralar. Kontratımda bir fotoğrafımı çeker misiniz? Ödeyemezsem evime haciz geleceğini hatırlamak istiyorum da.
Ne? Nakliye parası mı çıktı şimdi bir de?
Yok, bir de sırtımda götürecektim.
Bak ne olursun, bu mesele benim için çok önemli. Bankadan kredi çekerek yapıyorum ben bu işleri ya.
Dediğim gibi ablacığım, ekmek parası be.
Tamam hadi 15 binde anlaştık hadi.
17 bin.
15.500.
17 bin.
16 bin.
Hadi ablacığım hadi kapatıyoruz hadi.
Hayır ya, ne kapatması, otur şuraya pazarlık yapıyoruz. 10 bin, 15 bin, 16.990, 16.999, 50 kuruş eksik. 50 kuruş eksik be. İnanmıyorum sana yani. Onu da helal ediver. 50 kuruş.
Neyse.
Oley be. Artık hiçbir şey beni durduramaz.
Aslanım getir bakalım benimkini. Ama dikkat et çizilmesin.
Mert!
İpek sen ne arıyorsun burada?
Beni bunlarla mı aldatıyorsun ahlaksız herif? Hani Almanya'da toplantıların vardı senin?
İpek bak açıklayabilirim.
Açıkla bakalım, açıkla. Nasıl açıklayacaksın? 3 yıldır yemediğin halt kalmamış, her şeyi öğrendim.
Ya kızım saçmalama, rezillik çıkarma şurada.
Öyle mi cicim? Gör bakalım rezillik nasıl çıkıyormuş.
Ya kızım sen ne yapıyorsun ya? Ha? Ne yapıyorsun? Sen bu arabanın ne kadar olduğunu biliyor musun ha?
Mert! Kanım yerde kalmayacak. Biraz da bize kalım geceleri değil mi? Canım dikkat et, çizilmesin.
<laughs> Olmuşsun kızım sen. Bundan sonra kepçe sana 10.000 lira.